Spor haberleri Foto Galeri Domenico Tedesco iki sebebi var dedi ve Kasımpaşa maçındaki puan kaybının nedenlerini açıkladı. Fenerbahçe, Kasımpaşa karşısında sahadan 1-1 beraberlikle ayrılırken, sarı lacivertli takımın hocası Domenico Tedesco puan kaybının iki sebebi olduğunu söyledi. Fenerbahçe Teknik Direktörü Domenico Tedesco, Süper Lig'in 6. haftasında bu akşam Kasımpaşa ile 1-1 berabere kaldıkları maçı değerlendirdi. beIN Sports'a konuşan Tedesco, bugün puan kaybının iki nedeni olduğunu vurgulayarak şunları söyledi. Taraftarlarımızdan özür dilememiz gerekiyor. Bugün ilk sebep olarak şunu gösterebilirim, konuştuğumuz ve antrenmanda çalıştığımız hiçbir şeyi sahaya yansıtamadık. İkinci olarak da şunu söyleyebilirim, hem ofansif hem de defansif bütün ikili mücadeleleri kazanamadık. Kasımpaşa'ya karşı da oynuyor olsanız, rakip 10 kişi de olsa 9 kişi de olsa ikili mücadeleleri kazanamadığınız zaman maçları kazanamıyorsunuz. Bunlar çok temel şeyler. Bugün belirtmiş olduğum şeyleri sahaya yansıtamadık ve sonuç da bu şekilde oldu. Önce taraftarlarımızdan özür dilememiz gerekiyor, sonrasında bu durumun da içerisinden daha da güçlü bir şekilde çıkmamız gerekiyor. İtalyan hoca, sarı lacivertli kulüpteki başkanlık seçiminin takıma etkisiyle ilgili bir soruya bunu engelleyebilmek için her şeyi yaptık. Kulübümüz için çok önemli bir gün olduğunu biliyorduk. Ama inanın bu durumla ilgili tek bir cümle bile konuşmadık kendi içimizde. Biz tamamen maça odaklandık. Antrenmanlarda çalıştık, video analizler yaptık. Neleri yapmak istediğimizi anlattık ama maalesef bunları yapamadık sahada diyerek yanıt verdi.